Merhaba arkadaşlar, bugün <coughs> milli maçımızdayız. Türkiye Bulgaristan maçı. Şahsen ben çıkılan ilk 11'i Zeki hariç beğendiğimi söyleyebilirim. Adam akıllı bir kadro çıkmış.
Zeki'yi beğenmedin mi?
Ya abi Zeki yani bunca zaman oynamadı. Neden şimdi bir anda atıyor oyuna? <coughs> Bilmiyorum tabii ki, başka sebepleri varsa. Güzel yani, çok kötü bir kadro değil. Bence galibiyeti alabilecek bir kadro. Ki almamız da gerekiyor yani. Bulgaristan kim abi?
Sen bir info verdiydin.
Ya ben bir internette bilgi okudum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Biz galiba Bulgaristan'ı yenememe gibi bir serimiz varmış.
Allah Allah.
Ya öyle bir muhabbet varmış. Bu Bulgaristan'da nasıl yenemiyoruz? Ben anlamadım ama bugün şeytanın bacağını büyük bir ihtimal kıracağız.
Bakacağız.
Bakalım.
<laughs> Arkadaşlar Bulgaristan Türkiye maçındayız. Topu kontrolü bizde ya bayağı. Ama onlar da böyle araya atmaya çok çalışıyor.
Ya bunlar...
Yani kontratak gibi birazcık.
Ben bu arada hiçbir Bulgar oyuncuyu tanımıyorum. Yalan söylerim. Hiçbirinin adını bilmiyorum.
Kenan!
Oo!
Ferdi be, ey gidi Ferdi.
Ferdi yaşlı abi gel. Yaşlanmadı aslında. Bu arada Ferdi baba olacakmış. Allah.
Analı babalı büyüsün.
Aynen öyle.
Vatanımıza, millete hayırlı evlatlar yetiştirmeyi nasip etsin Ferdi ailesine.
Evet. Amin. Adamsın Ferdi. <laughs> O video vardı ya, eski başkanımız. Vur!
No!
Lan zaten o girse şaşarım. Bizim direkt Türk milleti olarak üstümüzde bir bassızlık var ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama ne yapıştırdı be.
Orkun mu?
Kökçü.
Orkun mu? <laughs> Ya tamam.
Kökçü. Ya soyadın ne abi? <laughs> Soyadın ne?
Tamam oğlum.
Kökçü işte.
<laughs>
<laughs> Orkun da.
Oğlum çok güzel vurmuş ama.
Çok iyi vurmuş. İkincisi gol.
Çok ince düşünmüş. Top inmemiş.
Soluyla vurdu ha bir de.
Top inmemiş. İnse vallahi ben 8 dakikaya kadar milli takımı beğendim. Fakat
Oo, ne oluyor?
<laughs> oğlum Ahmet Çakar gibi şey yapmıyorum ben.
Ne oldu şimdi? <laughs> Hayır, ne oldu? Neye fakat şu an?
Ya Bulgaristan araya çok derinlemesine pasları çok iyi yapıyor gördüğüm kadarıyla. Ben de tabii Bulgaristan'da herhangi bir oyuncu tanımıyorum. Yalan yok.
Kim abi bunlar?
Ama araya pasları, verkaçları iyi yapıyorlar derken ya, fizik kalitesi çok iyi değil takımın.
Evet. Evet. Burada gördük.
Bulgaristan'ın gördüğüm kadarıyla.
Tekniği de çok iyi değil aslında.
Evet.
Ama dediğin gibi araya...
Ama sanırsam zaten şöyle bir şey de var. Yani teknik direktörleri falan değişmiş Bulgarların.
Evet.
Öyle bir muhabbetler de var. Tabii ki her futbolcu yeni teknik direktöre kendini arkadaşlar göstermek ister.
Bir de şeyden de muhabbet varmış. Halkına işte basına kendini affettirme. Cakçuk.
Affettiremezler kardeş.
Daha gol atamadılar bu arada.
Çünkü yeneceğiz.
Grupta. Aynen öyle abi.
Tamam. Grupta gol atamadılar mı?
Yok atamamışlar.
Kesin bizi atarlar.
Ha, bize hemen anlamadım.
Abi izle gör ya. Türkiye milli takımında da Fenerbahçe'nin bassızlığı var yani.
<laughs> Abi bizim direkt ülke olarak bahtsızlığımız var ya.
Hani ilkleri yaşarız yani. Ülke olarak iyiyiz kardeşim, nasıl bassızlık?
Futboldu diyorum.
Futbolda bas. Oğlum zaten bu arenaya çıktığımız zaman bassızlık da değil.
<laughs> Onu diyorum. Bahtsız.
Bu arenaya çıktığımız zaman çok ya böyle foşfoşlanmış, böyle pohpohlanmış, çok böyle oyuncularımızı İspanya maçındaki gibi altı yiyince böyle görüyoruz futbolumuzun nasıl olduğunu.
Gerek yok abi.
Ama inşallah milli, oh Arda Güler.
Ya öyle. Altın çocuk.
Arda yakında Mbappe'yi döver bence. <laughs> Ya da Vinicius Junior'ı döver. Oğlum adam sürekli gol atıyor. Kimseye sevinmiyor. Mbappe'ye gidiyorlar.
Sorma sizin ne vardı düş. Kimsiniz lan siz?
Vinicius'a gidiyor. Yakında Arda biraz Mbappe'yle Vinicius'a kafa gol girer yani.
Yani kardeşim. Mbappe'ye girmez. Oğlum çok iyi ikili oldular bu arada.
Ya ikili oldu abi, sevinmiyorlar, anlamadım ki ya.
Sorma Mbappe. Neyse abi gözüm tutmamıştı zaten.
Aha dur. Kaptan Hakan, Kapitano.
Capitano. Capitano.
Oğuz Aydın mı?
Hı hı.
Oo, Oğuz. Arda. Hakan.
Arda, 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 Arda!
Oo! Arda! Arda! <laughs> Al ver.
Altın çocuk abi, altın.
Al ver.
Öpüyor.
Öp, Arda öpecek. Ne öpecek kardeşim?
Adam ya. Sana eme böyle bir altın çocuk olamaz.
Arda. Kardeşim yakında Vinicius Junior'ı döv.
Madrid'de bu çocuğu dışlayan herkesi.
Mbappe'yi döv. Xabi Alonso'ya bayrak çek.
Abi Xabi teşekkür etmesi lazım bence Xabi Alonso'ya.
Evet, Xabi Alonso. Ancelotti'ye buradan.
Ancelotti'yi de vuralım.
Ay ama evet.
Adam ya, harika çocuk.
Bu hareket şöyle ne yapıyor? Yap bakayım hareketini Arda Güler'in.
Böyle mi? İkisinden biri. Şudur büyük bir ihtimalle.
Ay şaşır. <laughs>
<laughs> İkisinden biri.
Ay güzel. Ver kaç işte abi.
Abi 10 numara ya. Gerçekten.
Ama Hakan da yani topa bak iyi bir kontrol ediyor, step yapıyor.
Of, çalımı da var he. Step. <laughs> Evet.
Geliştiriyorum kendimi.
Buyurun, buyurun Mr. Profesör. Evet.
Yani bir step yapıyor, ondan sonra Arda Güler'in kaçmasını bekliyor yani.
Evet.
Abi gülme lan ya.
<laughs>
1-0 arkadaşlar. Dakika kaç?
11.
11. 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım inşallah 4, 5, 6.
Aynen öyle.
A Bulgar'ın teknik direktörünün yüzü de Batı borusu oldu.
Teknik bu ne abi?
Hadi buyur. Oğlum bu hızlı santra yapıldı ha.
Rastgele oynuyorlar.
Vay Bulgar bam güm oynuyor. Ay.
Eyvah.
Oğlum maç hızlı başladı ya santrası, değil mi?
Sorma abi. Ne oldu Zeki?
Lan! Lan ya!
Zeki!
Ya!
Zeki! Ya abi!
<laughs> Ya!
Ayağın nasıl kayabilir?
Ulan!
Teksin orada ya.
Abi oğlum ayağa kaydı, bir de yüzüne çarptı la.
Abi ne? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, niye böyleyiz futbolda ya?
Ya diyoruz abi, bassızlık senin dediğin tuttu ya.
Niye böyleyiz abi futbolda ya?
Adamın ayağı kaydı. Ayağı yere kalkar. Yere ayağı kaydı.
Ayağa kaydı, düştü, ayağa kalkarken top kafasına değdi.
Karıştı. Ya abi. Artık gülüyorum ya.
Kaleci kontrpiyede yerde kaldı.
Vallahi gülüyorum. Oğlum Uğurcan'lık hiçbir şey yok burada.
Ya yok abi, Uğurcan ne yapacak?
Oğlum <laughs> Zeki. <laughs> Bak bak bak.
Allah Allah. Oğlum hep de bizim başımıza denk geliyor ya.
Ama bak izle izle. İzle, defans uyumuş.
Ya hadi uyusun da niye düştün?
Baba bak düşmüş.
Niye kalktın? Niye kafana çarptı abi?
<laughs> Oğlum ben buraya niye çıktım? <laughs> Niye?
Niçin çıktın?
Abi keşke yerde kalsaydım be kardeşim.
Allah Allah. Allah Allah.
Aa sen maçın başında Zeki. Zeki dediğin bu Zeki değil mi?
Ben Zeki Çelik abi.
E tamam oynamadı değil mi, öyle oldu.
Ya bununla şey değil, ben ayağa kayacağını tahmin edemem ama ben oyuncu olarak beğenmiyorum abi.
Oğlum. Tamam da kardeşim büyük bir şans yani, yerde kalsa gol girmeyecek, Uğurcan tutacak onu.
Vallahi tutar. Ya aha.
Ne incelemesi?
Yok be. Bir şey yok.
Çek yazısı gelmiş. Çek hangi çek? Vadeli mi vadesiz?
Abi insan 30 yaş istersin bunlar.
Başladı. <laughs> Başladı. Ya neyse ben bu şanssızlık olduğunu düşünüyorum.
Şanssızlık tabii abi ya.
Nasıl olsa kompakt oyunda biz daha güçlü olduğumuzu.
Oğlum sen ne böyle her video yeni kelimelerle çıkıyor?
Kardeşim ben hadi buyur kendimi geliştiriyorum.
Abi. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Olur Alp Özgen.
Türkiye takımının özel üzerimde giydiğim formalar Türk milli
<laughs> Arkadaşlar.
tasarım bu değil ha, bu değil.
Bu değil, bu değil. Bu normal. Türkiye'mizin de bulunduğu forma. Abimin üstündeki www.fkstore.net'e gidip bulabilirsiniz.
Evet. Tamam. Tamam tamam. O önemli değil. Bunun bir sürü tasarımı var. Lan!
Aa, lan gir gir.
Oğlum ay bir kere de bir kere de.
Yapma şunları videoda. Şunları videoda yapma bak.
Hayır bir kere de.
Video sıkıntı olacak.
Evet. Ha harbi mi?
Şunları yapma videoda.
Tamam hayır bir kere de şans bize gülsün la.
Allah Allah.
Ne oldu oğlum, kardeşim değil misin yani?
<laughs> YouTube böyle anlamıyor.
Ha.
YouTube kanvamızın olduğunu anlamıyor.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi abi. Milletin kanalı niye kapandı zannediyorsun?
Ciddi misin? Kapalı mı?
Evet abi ya kapanmaz da kötü şeyler olur.
Koymayalım mı o zaman burayı?
Ya koyalım da şaka YouTube şaka, bunu şimdi gerçek merçek sana uğraştırır bir de biz bir ton. Ya ön direği açma ya. Bütün Türk futbolcular ön direk sevdası var. Güzel orta lan. Ferdi vur.
Aa.
Bir daha korner.
Arda niye ön direği açıyorsun ya?
Arkadaşlar ilk yarı maalesef 1-1 berabere. Yani çok şanssız bir gol yedik ya. İkinci yarıda görüşürüz.
www.fkstore.net'e gidip milli takım ve yeni ürünlerimize göz attıysanız arkadaşlar ikinci yarıdayız. Kenan!
Aa! Ulan hep bize mi başımıza gelecek?
Hep bize mi gelecek?
Hep bize mi gelecek?
Hep bize mi?
Azıcık da size gelsin be.
Bravo takım! Bravo be!
2-1. Hep bizim başımıza mı gelecek?
Bravo abi, hep biz mi atacağız? Hep biz mi şanssız gol yiyeceğiz ya?
Allah! Allah!
Güzel ama savunma arkası koşu çok iyiydi. <laughs> Et böyle yenir. Bazıları bu yenmez.
<laughs> Kuzu, kuzudur bu kokar.
<laughs> Ne ikili sen? Ya hep biz mi yiyeceğiz abi böyle goller? Azıcık da rakiplerimiz yesin.
Ya, ya.
Nasıl oluyormuş?
Ya azıcık bizim hissiyatımızı anlayın.
Ya.
Ya Ömer Üründül hocam.
Ya. Konuştu.
Konuştu.
Babayı konuşturtmayacaktınız.
Ya Ömer Üründül hocam.
Popov.
Eğer rakip oyuncu kendi kalesine gol atıyorsa kendi kalesine yazılıyor.
Ya.
Ya Ömer Üründül.
Ömer hocamı konuşturtmayın oğlum.
Sir Ömer Üründül hocam.
Edebilmek, bozmak için
Kenan bu golü atamadıysa Kenan'a bir gol yazdım.
bastı.
Ben de ceza olarak
Neden biliyor musun kardeşim? Ceza olarak Kenan'a bir gol yazdım. Çünkü onun hakkıydı.
ben de Arda'ya gol yazdım. Bir tane de benden.
Çok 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 iyi oynuyor Kenan.
Nazar değmez tabii.
Evet, bizim milli takımda da Kenan Yıldız bayağı bir eleştiriliyor. Yani Juventus'ta harikalar yaratıyor gerçekten.
Abi. Evet. Yani Hakan da eleştiriliyor aslında o konudan. Inter'de nasıl oynuyor, burada nasıl oynuyor diye de. Milli takım farklı oynuyor abi.
Takım oyunu abi. Takım oyunu yani.
Aynen öyle. Milli takım farklı bir yer.
Arda'ya bak Arda.
Arda be, Arda, Arda be.
Arda hadi be. Tüh. Arda, Hakan abisi kızdı ona. Hakan abisi birazcık kızdı.
Kızar abi, abisidir.
Hep derin toplarla olmaz bunlar. Halı saha oynamıyorsunuz kardeşim.
Yani kardeşim iki yan yana pas yapamıyorsanız.
Bulgaristan. Futbol bilgim. Ama Kenan kaçıyor, Kenan kaçıyor.
Balkan olsun yeter. Ne oldu? Kenan!
Kenan! Yaz dedim.
Kenan!
Yaz dedim.
Kenan! Şov şov!
Kenan'a görev verdim.
Ceza. O <laughs> ceza.
Ceza verdim. Yaz dedim. Cezayı affettirdin.
Helal olsun be.
Altın parlak çocuk.
Yıldız.
Ulan helal olsun lan.
Çok iyi abi, daha 4-5 olsun Allah aşkına, içimizin yağları erisin şöyle.
Abi. Bulgaristan'ı yenemiyorduk hani.
Güzel. Ben öyle inşallah yalandır o bilgi.
Hani yenemiyorduk? Teknik direktör seni de bugün kovdular Bulgaristanlı.
Ben mi oynadım bu zamana kadar?
Seni de bugün yol verdiler sana.
Bulgaristan.
Sana da yol Bulgaristanlı. <laughs> Sana da yol verdiler.
<laughs>
<laughs>
Bulgaristan'da nereli tam olarak?
Sana da yol verdiler hadi.
Çok güzel.
Abi Montella Türk pasaportu alırsa adı ne olsun?
Savunma şeyleri
Bence Tüpçü Fikret. <laughs>
Yani Montenegro.
<laughs> Ne olacak?
Vallahi Mesut olur ya.
Mehmet olsun.
Mesut olur. Mehmet yok. Mario. Mario'lar genellikle Mehmet oluyor. Mario Aurelio, Mehmet Aurelio.
Ne? Tamam.
Bu Mesut olsun.
Ne alaka ya?
Montella Mesut.
<laughs> Hiç benzerlik var mı sence?
3-1 arkadaşlar. 3-1 böyle saçma bir baba. Aman dur yemeyelim.
Lan yine mi? Oğlum?
Biz 3 attık daha 4-5-6 atarız. Sana söyleyeyim.
Atarız.
Oğlum bir şey yok ki Bulgarlarda.
Vallahi bunlar çok şeymiş ya.
2'de 1 o şey ara pas ara pas ara pas.
İleri oynuyor, topu kaptırıyor, yatıyor.
Yani öyle
Böyle bir futbol anlayışı olamaz. Ben Bulgar vatandaşı olsam
ya bizim organize gelişen ataklarımız var hiç olmazsa.
yırtarım abi böyle milli takımı.
Bak Kenan Juventus'u da böyle alıyordu. Kenan Juventus'u alıyordu.
Kenan!
Vur lan!
Kenan! Kenan! Ne yapıyor?
Kenan!
Ne yapıyor?
Kenan! Ne yapıyor Kenan?
Neler deniyor ya?
Juventus'ta da böyle yapıyordu.
Bravo be kardeşim. Şu Can Uzun da oyunu al be hocam be.
Abi Juventus'ta teknik direktör. Bulgaristanlı.
Kusura bakma, sana denk geldik.
Görüşürüz.
Sana denk geldik.
Kusura bakma sana patladık ama.
Yani ama patlama da ne patlama Kenan ne yapıyor be?
Kusura bakma. Patladık abi. Kenan Juventus'un hep Instagram hesabında Kenan Yıldız'ı paylaştığı videoların aynısı.
Evet paylaşıyor.
İnşallah offside yok.
Şu önüne alışı falan abi baksana klas ya.
Abi Juventus'ta da hep böyle yapıyor bak. Kıt.
Evet. Çok iyi yapıyor.
Çat.
<laughs> Kıt çak.
Çat.
Tam da köşeye abi iple çizmiş gibi.
Ya Kenan. Sakır oyunu gibi böyle. Çizgili iple oynuyordun ya. Baksana be. Hat-trick yapar, hat-trick yapar.
Hat-trick yaptık o zaman.
Ulan Kenan'a bir ceza kestik.
Hat-trick yapar.
Beni duydu he.
<laughs> Hat-trick yapar o zaman.
Helal olsun Kenan. Abini duydun. Kenan benden küçük değil mi? Kenan kaç yaşında?
Küçük abi.
98'li mi?
Abi 20 küsür bir şeydir işte. Ne kadar yaşlı olabilir Kenan?
94'lüyüz kardeşim. Bizden küçük. Aferin Kenan. Merih baba kaptanlığı aldı. Kornere geliyor.
Nereye de ne yakışıyor be kaptanlık.
Kenan Yıldız'ı aldı. Hat-trick yapma şansını kaybettirdi.
Yani ya kardeşim şu bence Can Uzun'a bu arada daha fazla şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Ama
Frankfurt'ta adam harikalar yaratıyor.
evet tabii canım.
Milli takımda şey oluyor.
Kenan! Aa Kenan.
Kenan değil Zeki. <laughs> Kenan çıktı oyundan abi.
Oğlum sürekli Kenan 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 diye diye.
Zeki. <laughs> Son ikileri Zeki.
Zeki affettirdi kendini he, ne diyorsun?
Kenan atıyor ya. Affettiriyor da kardeşim böyle şeylere gerek yok ya. Atraksiyonlara. Bu arada dakikada 66 biz bunları <laughs> yok ettik, parçaladık yani abi.
Parçalık 5 attık ya. Montella Zeki'ye hem kendi kaleme atarım diyor, hem rakip kaleye atarım diyor.
Ya hocamın bir bildiği yokmuş. Bir bildiği yokmuş.
Bir bildiği yokmuş. <laughs> Yağmur yağmamış arkadaşlar bu arada. Sağda mağda kaymayan yok sağda.
Oo, benim adam giriyor.
Kim?
Can Uzun.
Can Uzun, evet.
Bravo!
Arda çıktı.
Adamsın Arda.
Abi zaten sağ zemin çok kötü, çok kaygan. Yani sakatlığı çok bayağı elverişli bir saha aslında.
Aynen, o yüzden Hakan'ı Makan'ı da bu arada çıkardı.
Evet bence de.
Sarı kart yerse bir dahaki maç cezalı olacaktı. Bugün Montella hocayı eleştiremez kimse. Ama ne oldu mesela?
Uğurcan!
Yağmur.
Oha tuttu!
Oo! Bravo be!
Ulan helal olsun Uğurcan be!
Helal olsun.
Lan gol giriyor gibi oldu kamera açısından. Ulan helal olsun Uğurcan.
Uğurcan da açıldı he.
Açıldı abi, Liverpool maçıyla birlikte Uğurcan da bayağı açıldı.
Açıldı açıldı. Aynen. Açıldı.
Ya çocuk var ya, bonservisi altında eziliyor.
Açılsın abi.
Yani 36 milyon gibi rakamın ama onun da hakkını artık veriyor. Ben buradayım diyor.
Ya birkaç Şampiyonlar Ligi maçında böyle oynarsa kimse niye 30 altın verdin demez.
Bayağı da aynen.
Hatta az bile <laughs> verdin denir yani.
Evet, milli takımda da bayağı iyi oynuyor.
Aynen.
Nazar değmesin Uğurcan'a.
İnşallah.
Aha!
At 6. Ya keşke 6. golü Can Uzun atsaydı ya. İki kere denedi, bir kere olmadı.
Vallahi çok istedik ya. Can Uzun'u istedik olsun. İrfan Can.
Allah bravo. Ama Can Uzun'un bence artık diğer maçlarda golü var. Gürcistan maçında kesin golü var. Golü var bence. Ne diyorsun abi?
Adam Bulgaristan ceketini aldı.
Abi adam morali bozuldu ya.
Teknik direktör ceketini aldı arkadaşlar. Morali bozuldu.
Genel bir maç yorumu ne abi? Bence 10 numara bu maç.
Ya yani abi.
Muhteşem. Her hamlesi yerindeydi bence.
Top oynatmadık abi Bulgaristan'a.
Her hamlesi yerindeydi.
Zaten kendi kalemize gol attık onu.
Evet evet. Ya, taktik çalışma da bence çok iyiydi. 4-4'lük maç abi. Muhteşem bir maç yani.
Oğuz da müthiş içeri bırakmış.
Kolay gol değil ha Evet.
Kolay gerçekten gol değil. Oğuz içeri iyi bırakmış.
Dikkatimi çekiyor.
İrfan da bu yavaşlığa <laughs> rağmen iyi atmış yani.
İrfan iyi takip etmiş. Evet.
Bütün takım ikinci yarıda. Hayır ama Oğuz'a ben dikkat ediyorum yani. Sol çizgide. Evet.
Maç da bitti.
Bitti abi.
10 numara abi. Yani daha iyi oynayamazdık herhalde.
Ya inşallah diğer <laughs> Bulgaristan teknik direktörüne baktım da üzülmüş, montu giymiş, ağlayacak galiba. <laughs>
Keşke gelmeseydik diyor yani, ne bu?
Abi bence çok iyi.
Muhteşem oynadık bence. Benim şu an zamana kadar gördüğüm en iyi.
İnşallah diğer maçlarda da böyle oynarız. Tabii ki İspanya işe yaramış.
Amin. Evet. Bu soğuk duş aldık orada. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Yeni ürünlerimize göz atmak için www.fkstore.net'e gidip bakmayı unutmayın. Ayrıca maç arkasındaki kamera arkası görüntüleri de görmek istiyorsanız Instagram'dan abone olabilirsiniz. Milli takımımıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki maçlarda da görüşmek üzere.